Yaklaşık geçen sene oldu, 2024'te 8 ay boyunca hiçbir şekilde ulaşamadık. Sürekli aynı dilekçe getiriliyordu bize. Rahatsızlığımdan dolayı görüşe çıkamıyorum diye. Ama biz burada idarenin de ihmal ettiğini düşünüyoruz. 8 ay boyunca aileye hiçbir şekilde haber verilmedi. Hayır, telefon görüşmesi de yoktu. 8 ay boyunca hiçbir şekilde sağlıklı bir haber alamadık. Avukatlar aracılığıyla da alamadık. Ve yaptığımız bütün başvurular reddedildi. 8 aydan sonra yine aylık görüşüne gittiğimiz zaman orada denk geldik. O da sadece 15 dakika görüşebildik. Ayakta duramıyordu. Ya fiziki rahatsızlığı çok, yani şiddetli ağrısı olduğu için duramıyordu. Bize hiçbir şekilde anlatmadı. İnsan haklarına başvurduk, Adalet Bakanlığı'na, Cezaevi Müdürlüğü'ne başvurduk. Bütün dilekçelerimizi verdik. Bundan sonra da yasal hukuki yollarla hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Hepimiz kardeşimin hastaneye sevk edilmesini talep ediyoruz. Hem fiziki hem psikolojik muayenesinin yapılmasını ve cezaevinde kaldığı süre içinde bunun düzenli bir şekilde devam ettirilmesini talep ediyoruz. Lise öğrencisiyken tutuklandı. Yaklaşık 10 yıldır cezaevinde. 10 yılda çeşitli psikolojik ve fiziki işkenceye maruz kaldı. Kardeşimin sadece özgürlüğü değil, sağlığı da yavaş yavaş elinden alındı. Bugün kardeşim şeker hastalığı ve mide hastalığı, eklem ağrıları ve şiddetli baş ağrılarıyla mücadele etmekte. Bununla beraber yaklaşık bir yıldır psikolojik sorunlar da yaşamaya başladı. Yemek yemiyor, gün geçtikçe zayıflıyor ve kendi kişisel ihtiyaçlarını da zaman zaman yapamama haline geldi. Bugün İlyas'ın yaşama hakkı tehdit altında ve sadece o değil, onun gibi içeride yüzlerce hasta tutsak sesini kimsenin duymadığı bir mezarlıkta yaşıyor gibi. Siyasi görüşü, kimliği ne olursa olsun sağlık hakkı, tedavi hakkı engellenemez. Ruh sağlığı yaşamı hiçe sayılamaz. Kardeşimin sağlık durumu her geçen gün daha kötüye gidiyor. Ama hiçbir şekilde tıbbi bir müdahale yapılmıyor. Yaklaşık bir yıldır ihmal değil, gasp edilmiş bir sağlık hakkı ve sağlık hakkı hiçbir gerekçeyle ertelenemez, yok sayılamaz. Ben ablası olarak kardeşimin sessiz çığlığı olmaya devam edeceğim. Aynı zamanda bu ülkede yok sayılmış tüm hasta tutsaklar için konuşuyorum. Görmezden gelinemez. Hem insan haklarına hem de vicdana aykırıdır.